Arıdan herkese merhabalar. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Her deneme sınavı gerçeği için yapılmış bir provadır. Gerçekte ne yapmak istiyorsan provada da onu yapmalısın. Çünkü neye nasıl alışırsan onu öyle yaparsın. Sınavda yapmayacağın bir şeyi şimdi de yapma. Deneme sınavlarında amaç soru tipi görmek, performans ölçmek ve önlem almaktır. Şu kadar net yapmam gerek ya da şu puan almam lazım düşüncesi doğru değildir. Bu düşünceler sınav deneyimini duygusal bir yöne evirmektedir. Her deneme farklı zorluk seviyelerinde olduğu için ani iniş çıkışların da olabilir. Bu normal. Panik yapma. Sakin ol, emin ol, her şey istediğin gibi olacak. Sınavdan önce dünya görüşünü, ideolojini, hislerini bir kenara bırakmalısın. Çünkü sınavda bunların hiçbir önemi yok. Sınavı sadece sınav mantığıyla çöz. Olmayan bilgileri sınav salonuna varmış gibi getirme lütfen. Unutma, neyi ne zaman yapacağını en iyi sen bilirsin. Hangi bölümden başlayacağını da, hangi sorudan başlayacağını da. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Kendini nasıl daha iyi hissediyor ve neye nasıl alıştıysan öyle yapmaya devam et. Sevgili arkadaşım, mutlaka turlama tekniğiyle ilerle. Zorlanacağını veya zamanını fazlasıyla alacağını düşündüğün soruları lütfen ikinci tura bırak. Sorularla inatlaşma, takılma, turla. Zihninden kısa bir sürede soru çözebiliyor olsan da mutlaka kalem kullan. Anahtar sözleri kaleminle çeşitli şekillerde belirginleştir ki hata payını azaltasın. Optik formu doğru bir şekilde işaretlemek sınavın kuşkusuz en önemli hamlesidir. Dinlenme aralığını dengeli bir şekilde sağlamak adına önünde açık olan sayfa kadar işaretleme yapmanı tavsiye ederiz. Özellikle sözel bölüm sorularında doğru seçeneği bulduğundan emin bile olsan diğer seçenekleri de tarafsızca okumanı tavsiye ederiz. Okumadığın seçenek içine bir kuşku bırakmasın. Seçeneklerin hepsini lütfen tarafsızca oku. Tıkandığını veya algının düştüğünü hissettiğin anda bedensel duruşunu değiştir. Böylece odaklanmanı yeniden artırabilirsin. Zaman zaman küçük beden hareketleriyle zihinsel dinlenmeni sağla. Sağlam motivasyonla daha güzel bir sınav çıkar. Bu saate iyi bak. Ama şimdi sınavda bölümler arası geçişlerde bakmanı tavsiye ederiz. Yok hocam çok kafama takarım ben dersen de ilk on sorudan sonra bir göz atıp ilerleyebilirsin. Bu T Y T özel artı otuz dakika zamanın var. Zamanının az olması artık senin için bir mazeret değil. Geniş turlama tekniğiyle artık en güzel sınavını çıkarmak senin elinde. Sınavda ne giyeceğine karar verdin mi? Bulunduğun şehrin iklim koşullarını göz önünde bulundurarak seni hem terletmeyecek hem de üşütmeyecek. Sınavda rahat edebileceğin bir kıyafet tercih etmelisin. Sınav sonrasına asla plan yapma. Sınav anında düşüneceğin tek şey sorular olmalıdır. Sınavdan sonra yapacakların değil. Ailen ve çevrendekiler seni Sen olduğun için seviyor. Sen gerekli çalışmaları yaptın. Kendine güven ve sadece güzel şeyleri düşün. Tüm sene boyunca çok çalıştın, çok emek verdin. Yarın hasat zamanı. Emin ol, yarın çok güzel olacak. Arı ailesi olarak gönülden başarılar diliyoruz. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, bizlerden beklentilerinizi yoruma yazmayı, aboneyseniz zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Hayallerinden vazgeçme. Arı seninle.